Hazır mıyız arkadaşlar?
Ama biz hazır olalım önce ki.
Tabii ki.
Ya bizim açımızdan hakikaten e, kötü geçen bir maçtı ama ilk yarı ayrı, ikinci yarı ayrı bir maç oldu. İlk yarıda e, beklemediğimiz basit hatalar yaptık. E, çok da kötü bir gol yedik. E, ama ikinci yarı bambaşka bir şekilde çıktık. Bütün riskleri de göz önüne, göz önüne aldık. Ama maalesef son pasları bir türlü istediğimiz şekilde yapamadık. Yani yoksa e, ikinci yarıda baktığınız zaman e, Bodrumspor takımı sahasından çıkartmadık gerçekten ama dediğimiz gibi de e, gol de bulamadık. Yani yapacak bir şey yok çünkü biz daha yeni geldik inşallah. Onun önümüzde bir büyük bir ara var. Hem milli maç arası var hem BAY var. Yani bunu iyi değerlendirip iyi şekilde çalışıp çok daha iyi bir duruma kesinlikle geleceğiz. Buraya onun için geldik zaten. Yani transfer desek yapma şansımız da zaten yok. Ee, onun için de elimizdeki kadroyla en iyisini yapacağız yani.
Herkese iyi günler, iyi yolculuklar, iyi akşamlar.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.